Evet Gökhan Bey.
Evet.
Bizim zengin olmamız lazım. Parayı bulmamız lazım bir şekilde.
Bitcoin.
Nereye kadar Bitcoin?
Bak
Bitcoin de bir yere kadar. Şu anda 122 bin dolarda.
Satoshi Nakamoto dünyanın en zengin olmaya yaklaşmış şu an.
Yani bir zahmet olsun. Adam senden alıyor, kendi cebine indiriyor. E şimdi 122 bin dolarda olan Bitcoin bir anda aşağıya çökse ne olacak?
Şimdi benim anlamadığım bir olay var. Bak şimdi çok enteresan. Şimdi sen örnek vereyim X bankasını kullanıyorsun. Ben Y bankasını kullanıyorum. Farklı bankaları kullanıyoruz. Ben sana bir miktar para gönderdim. O senin hesabına geçti ama benim bankamda fiziki olarak duruyor o para. Sana nasıl geçmiş oluyor mesela? O senin bankana ne zaman geçiyor?
Ama şimdi şöyle düşün. Sen cebinden çıkartıp al kardeşim diye diğer bankaya gönderiyorsun ki o parayı. Senin paran zaten fiziki bir şekilde durmuyor ki bankada.
Nasıl duruyor?
Şeyde, sanalda. Yani hesap üzerinde senin paran aslında görünüyor. Ama gerçekte kağıt olarak, yani bunu somut olarak senin görebileceğin, fiziksel bir şekilde görebileceğin miktar durmuyor senin bankada. Yani orayı kasa gibi düşünme.
O zaman ben de kendi sistemimi kurayım. İşte Gökhan Bankası. Diyeyim ki 100 milyar dolar sermayem var. Ama para yok ortada.
Ama şimdi geldim ben bir bireysel kullanıcı olarak senin bankandan hesap açtım.
Tamam.
Ve Akbank veya işte filanca bankasına para göndermek istedim.
Tamam.
E sen dedin ki bankada para yok. E nasıl göndereceğim?
Ama sen para yatırmadan para gönderemezsin ki. Öyle bir şeyin var mı?
Niye kredi çekiyorsun?
Ama kredi vermem abi. <laughs> Ne olacak?
<laughs> Bu sefer kimse kullanmaz ki seni ama.
Kriptoda nasıl oluyor abi? Biz kriptoya gönderiyor.
Kriptoda da aynı mantık. Nasıl bankaya para gönderiyorsun sen? Orada da sanal bir hesap oluşturuyorsun.
Tamam da onun fiziki bir karşılığı olması lazım abi. O, öyle değil mi?
Yok.
Ben mi yanlış biliyorum?
Bak Bitcoin sınıfında veya coinler sınıfında fiziksel bir şekilde veya bankalarda da bu geçerli. Fiziksel bir şekilde yok. Sen onu somut bir şekilde sayamazsın.
Nasıl yok ya?
Bunu altın gibi, dolar gibi düşünme. Bunlar Bitcoin dediğimiz şey zaten bir sanal para değil mi? Adı üzerinde sanal para.
Tamam sanal para. Tamam ben ya onu anlıyorum. Sanal olarak bir şeyler alıyorum, tamam mı?
Gönderebiliyorsun.
Alıyorum. Parasını verip sanal olarak alabiliyorum. Ama benim verdiğim para oraya nasıl gidiyor? Sen yurt dışına para aktarımı yapıyor. Benim param burada Türkiye'de. Oraya nasıl gidiyor para?
Ya bak, ama bu şu demek bak şimdi.
Bir de sen şey mi? Hafta sonları işte paraları yüklenip hadi işte Almanya'ya gidiyoruz, para aktarımı mı yapıyoruz?
Hayır.
Öyle bir durum.
Senin sorduğun soru aynen şuna benziyor. Ben telefonumdan mesaj yazdığımda karşı tarafın mesaj nasıl gidiyor?
Ama mesaj fiziki olan bir şey değil abi.
Aynı mantık. Ama tamam, ama nasıl gidiyor? Uyduya bağlanıyor. Uydudan filancanın telefonuna gönderiyor.
Ya onu gönderme aşamasında değilim ben abi. Benim fiziki param, örnek veriyorum 100.000 TL'm var. X bankaya yatırdım. Akbank'tan başka bir adama göndereceğim 20.000 lirasını.
Gönderdiğim zaman benim hesabımdan eksiliyor. Tamam, yatırdığım paradan eksiliyor. Sanal olarak eksiliyor. Fiziki olarak o para hala orada duruyor ama. O para fiziki olarak diğer bankaya nasıl gidiyor?
Ama ya işte bak bu bir sanal para olarak düşün. Bak bunu sanal para olarak düşün.
<laughs>
O para aslında yok. Var.
Nasıl yok abi? Bankaya gidip çekiyorum ben 100 bin lira mı?
Ya bak param var ama sen bankaya gidip de bankamatikten yatırdığın 100 bin lira, örnek veriyorum şu an.
<laughs> Tamam.
Bankamatiğe gittin 10 bin lira para yatırdın sen fiziki şekilde değil mi?
Tamam.
O bankamatiğin içine girdi o para.
Tamam. Sonra sanallaşıyor mu orada?
Sonrasında senin hesabına, hayır bak senin
<laughs> Yanıyor para. <laughs> Tamam, bunu aldım.
hesabına bir para miktarı düşüyor.
Tamam.
Bunu bankamatikten görebiliyorsun değil mi?
Tamam, bakiyemi görebiliyorum. Evet.
Diyor ki 10 bin lira.
Tamam. Düşük meblağ konuşmayalım biraz.
Sonrasında sen ya bizim hayatımız fakir olduğu için <laughs> sonrasında sen mobil bankacılığı eline alıp açtığında ne oluyor?
100 bin lira. <laughs>
Orada 10 bin lirayı görüyorsun sen değil mi?
Tamam. 100 bin lira görüyor.
Sen o parayı bankamatikten yatırdın.
<laughs> Tamam.
O para fiziksel bir şeydi. Şimdi sanala döndü.
Tamam.
Sonrasında sen bu sanaldan bana para gönderdin. Ne kadar? Bana 10 bin lira borcum var. 10 bin lirayı bana gönderdin mobil bankacılık üzerinden değil mi? Sonrasında ben o bankamatiğe gidip o parayı çektiğimde ne oluyor? Fiziksel para oluyor.
Tamam.
Aynı para, aynı miktar, fiziksel, somut.
Tamam. Tamam. O zaman sana da <laughs> başka bir şey söyleyeyim.
Şimdi daha nasıl açıklayabilirim ben sana?
Bak bir saniye kardeşim. Ben her şeyi söyleyeceğim. <laughs> Sen bu bankasın. Tamam mı?
Tamam.
Senin örnek veriyorum. 10 bin liralık şeyin var. Bankanda olan param var. Benim 100 bin liram var. Ben Yapı Kredi'ye gönderdim. Yatırdım paramı. Bakiyemi görebiliyorum oradan. Sanal olarak senin deyiminle. 100 bin liramı sana gönderdim.
Gönderdim.
Akbank'a gönderdim. Sende ne kadar para olması lazım?
100 bin lira.
10 bin liram vardı. 110 bin lira olması lazım değil mi?
Onu da eklersen 110 bin, evet.
Ben sana geldim. Dedim ki ben işte fiziki olarak 50 bin lira çekmek istiyorum. Ama senin hesabın şeyinde, kasanda 10 bin lira var.
Ama 100 bin lirayı gönderdin.
Ama nasıl gönderdim abi? Fiziki olmayan bir şeyi fiziki olarak çekmek istiyorum.
Ama gönderdin. Sen o, bak bir saniye şimdi o 100 bin lira bu bankaya nasıl girdi abi?
Sanal olarak girdi.
Bana o giriş, hayır sanal olarak girmedi. O 100 bin lira bir şekilde bankamatikten girdi o oraya.
Ama Yapı Kredi'ye girdi.
İçeriye girdi.
Akbank girmedi.
Tamam fark etmiyor.
Oraya.
X bankası. Bak isterse QNB'den girsin.
Bu bütün bankaların şeyi ortak mı yani?
Bak bu para QNB'den girdiğini varsay veya Akbank'tan girdiğini varsay fark etmiyor.
Tamam.
Fiziksel bir şekilde bankamatiğin içerisine o para girdi mi?
Girdi.
100 bin lira girdi değil mi?
Tamam.
Sonra sanala döndü bu para.
Tamam.
Yok yani fiziksel bir şey yok. Sanala döndü bu para. Sonra bu Akbank'tan geldi QNB Finans Banka tekrardan değil mi?
Tamam.
Senin bankana geldi.
Sanal olarak geldi.
Hala sanal. Her şey sanal.
Tamam. Ben fiziki olarak çekmek istiyorum. Nasıl çekeceğim? Kasanda para.
Bankamatiğe gideceksin.
Abi kasanda para yok. Sen nasıl?
Ya nasıl para yok? Bankanın parası olmaz olur mu? Sen kredi çektiğinde o zaman o parayı nasıl veriyor sana?
Ama hayır, şeyden bahsediyorum ben. Şimdi bankanın limiti 10 bin lira. Kasanda 10 bin liram var.
Tamam.
Benim kasamda 20 bin lira var.
Tamam.
Sanal olarak 20 bin lira. Sende fiziki 10 bin lira var. Bende sanal 20 bin lira var. Ben 20 bin lirayı sanal olarak sana gönderdim. Senin sanal 20 bin lira, fiziki 10 bin lira var. Sonra sana gidip Ben işte 30 bin lira çekmek istiyorum dediğimde sen bana 30 bin lira veremezsin işte.
Ya niye veremeyeyim? Para var ama sen attın ama bana o parayı 20 bin lirayı.
Abi kasanda 10 bin var. 10 bin, anlatabiliyor muyum? Tam attım ama fiziki olarak yok abi.
Fark etmiyor ki.
Nasıl fark etmiyor? <laughs>
Ya <laughs> şu mobil bankacılığını bir açsana kurban olayım.
Aşk benim çok kötü oldu. Çok kötü şeylere uğraşarsan.
Şu mobil bankacılığını bir aç abi. Paranın nereden geldiği hiç önemli değil. Para dolaşıyor. Elde dolaşıyor. Ya bak mevduat hesabı açan adamlar var. Adamlar buraya gidiyor 10 milyon lira para yatırıyor. 20 milyon lira para yatırıyor değil mi? Gerçekten eline çantayı alıp bankaya götürüp veriyor bunu değil mi?
Tamam.
İşin ucunda mantıklı düşünürsen böyle oluyor.
Tamam.
Ya da sen para çekmek istediğinde bankaya gidip benim 1 milyon lira param var diyorsun. Sanal bir şekilde değil mi?
Tamam.
O 1 milyon lira parayı sana verebiliyor. Verebiliyor mu? Verebiliyor.
Tamam veriyorum.
Demek ki bankanın bir parası var. Yani bak senin gibi düşünüyor zaten banka. Diyor ki bu adam bana Akbank'tan bu para geldiyse diyor bu para sanal diyor. Benim buraya bu adam benden para istediğinde parasını verebilmem için benim cebimde para olması gerekiyor değil mi fiziksel?
Tamam.
Burada da ne devreye giriyor? Türkiye Cumhuriyeti devreye giriyor.
Ama abi şimdi senin dediğin o, bak senin dediğin olay çok farklı.
Merkez Bankası devreye giriyor. Para basıyor sana veriyor.
Ya sen diyorsun ki o bankadan anında ama bütün senin dediğin şeye geliyor. Bütün bankaların ortak bir hesap işte havuzu var.
Hayır.
Havuzdan para alıyor gibisine geliyor. Ama bana sen dedim ki tamamen fiziki olarak bütün yatırımın, bütün bankanın bütün parası 10 bin lira olarak düşün.
Ortak değil.
Ben sana sanal olarak 20 bin lira gönderdiğim zaman
Ama bankalar zaten Merkez Bankası ile beraber çalışmıyorlar mı? Beraber çalışıyorlar.
abi benim anlamak istediğim olay o işte yani o
Merkez Bankası'na diyor ki benden diyor filanca kişi 1 milyon lira para alacak diyor. Bana para lazım diyor mesela. Merkez Bankası da geliyor 1 milyon lirayı veriyor. Bunlar da sanalda ya veriyor.
Merkez Bankası'nda para yok abi, nereye veriyor? <laughs>
Şu anda verebiliyor. <laughs> Para basıyor bir şekilde veriyor. Bankada ne yapıyor? Merkez Bankası da sanal parayı gönderiyor. 1 milyon lira. Örnek veriyorum. Para böyle dönüyor. Yani aslında parayı döndüren Merkez Bankası. Böyle düşün. Parayı basan Merkez Bankası. Umarım yanlış söylemiyorumdur bu arada. Ben öyle biliyorum.
Ama senin fiziki olarak 10 bin liran varsa ben senden gelip de fiziki olarak 20 bin lira istersem sen o aradaki 10 bin lirayı nereden buluyorsun?
Ama bankanın zaten bir parası var.
Olmayan parayı.
Hani bankanın bak Akbank'ın kendi havuzunda zaten belli bir miktar parası var.
Ama benim
Ne kadar? 1 milyar dolar. Fiziksel bir şekilde duruyor o para. Bir tane bankası var böyle bir kasası var onun kocaman.
nerede acaba?
Bilmiyorum işte. Onu bilemem.
<laughs>
O para fiziksel bir şekilde duruyor zaten orada. Bu adamlar diyor ki bu para sanalken fiziksele dönmek istediğinde benim bunu karşılayabilecek bir fiziksel paraya ihtiyacım var diyor. Sonra kasadan çekiyor bunu. Ya da Merkez Bankası'na diyor bu kadar para ver diyor. Getiriyor sana yatırıyor. Para sanal, hala sanal ama sana geçiyor.
İlginç ya. Benim sürekli kafamı karıştıran bir konuydu bu. Hala açıklığa ulaştıramadım ama bilemiyorum.
Ya ben
<laughs> Hala kafamda bir soru işareti yani. Varsa bilen yorumlara yazsın bunu.
hakikaten yazık.
<laughs> Yorumlara yazsın.
Yok yoksa biz bu işin içinden çıkamayacağız ya.
<laughs> Çıkamayız abi, olmaz ya.
Bana çok mantıklı geliyor şahsen. Benim kafamı kurcalayın.
Tamam Türk.
Ama bu zamana kadar da ben oturup da hiç bunu düşünmedim biliyor musun?
Ben düşündüm abi, benim kafam farklı çalışıyor.
Nasıl bir kafa var sende?
Yani örnek veriyorum, yurt dışına gönderdim. Yurt dışına da Merkez Bankası'nı gönderiyorum. Yaptım gene 100 bin lirada örnek veriyorum. 100 bin lira işte Almanya'da, Amerika'da birine sanal olarak gönderdim.
Ama Türk lirası olarak gönderemezsin ki zaten.
Fiziki olarak karşılığı nerede abi bunun?
Türk lirası olarak gönderebiliyor musun? Önce onu sorayım sana. Yoksa illa dolar veya euro olması gerekiyor.
TL bilmiyorum.
Ben TL olarak gönderilmiyor diye biliyorum. Yurt dışı için konuşuyorum.
Yani döviz olarak gönderdim.
O para dövize döndü. Nerede döndürdün sen o parayı dövize? Bankada çevirdin değil mi?
Tamam.
Herhangi bir bankanın gittin dedin ki bu kadar döviz istiyorum dedin. Çevirdin. Sonra bu para
Ya da dijital internetten çevirdim diye gönderdim.
fark etmiyor. Mobil bankacılıktan çevirdin varsay. Veya internetten.
Ama buradaki para oraya nasıl gidiyor? Fiziki olarak nasıl gidiyor?
Ya gitmiyor.
Tamam, dijital olarak gidiyor. Fiziki olarak burada
Ama piyasada dönen bir para var. Fiziksel bir şekilde.
abi şeyden bahsediyorum ben. Yurt dışından bahsediyorum.
Orada da aynı şekilde dönüyor. Bak euro gönderiyorsun sen. Ülkenden senin euro çıkıyor veya dolar çıkıyor. Yurt dışına gidiyor. Kara para aklamalar nasıl oluyor? Onlar da aynı mantıkla.
O konuya hiç girmiyorum.
<laughs> Ya onlar da aynı mantıkla oluyor ama şimdi.
<laughs> O konu sıkıntılı. <laughs> Onu bilmiyorum abi nasıl oldu. Hiç fikrim yok ya.
<laughs>
<laughs> Sen biliyorsan anlatabilirim.
Çaktırma çaktırma. <laughs> Buraları keseriz.
<laughs>
<laughs> Ama onu detaylıca ben araştırmak istiyorum gerçekten bak.
Araştırmak lazım abi onu. Bilmiyorum.
Ben hiç bu zamana kadar oturup da şeyi düşünmedim. Ya bu fiziksel bir para neden somut oluyor? Soyutken nasıl somuta dönüyor?
Ya şeyi okey. Hani para gönderme konusunda pratik, hani ona gönderiyorum buna alıyorsun falan pratik oluyor ama hani fiziki olarak nasıl gidiyor nasıl geliyor? Tek kafamı kurcalayan konu o. Tabii sana olarak gönderiyorsun. A bankasından B bankasına gönderdim diyelim. 50 lira 100 lira neyse. Ama fiziki olarak para nasıl oraya geçiyor? Sonuçta benim kasamdan senin kasana girecek. Fiziki olarak bir şekilde de girmesi lazım onun, anlatabiliyor muyum? Tam sana olarak girdi.
Anlıyorum.
Portföyünde görünüyor işte ne kadar para oldu.
Tamam.
Ama fiziki olarak girmedikten sonra fiziki olmayan bir şey karşılığı olamaz zaten.
Ama bankanın parası var.
Mantıken.
Bankanın bir parası var.
Tamam, bankanın kendi parası var. Okey. Tamam.
Sana oradan veriyor.
Bana vermesi şey değil abi. Benim sana demek istediğim hani kendi parasından benim bakiyemden düşüyor. Okey. Ama benim diğer bankadaki parayı oraya gönderdiğimde o gerçek olarak fiziki olarak o para oraya nasıl gidiyor?
Biz bu işin içinden çıkamayız.
Nasıl soru işareti gördün mü?
<laughs> 1,5 saat oldu bak.
Kısır, kısır döngü. <laughs>
<laughs> Biz bu işin içinden çıkamayız gerçekten bak.
Abi ilginç yani. Bilmiyorum. Böyle kafa karıştıran sorular bunlar.
Bu videoyu yayınladıktan sonra <laughs> içeriye girmezsek iyidir vallahi.
<laughs> Ters kelepçe. Al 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 bunu.
<laughs> Bütün oyunu çözdük.
<laughs> Şimdi anladım.
<laughs> Aydınlanıyorum.
<laughs> Şimdi bunlar yapıyormuş demek ki.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.
Yaz yoruma yaz bakayım.
Hakikaten bunu bilen varsa yazsın yoruma.
<laughs>